<clears throat> O zaman çok tuhaf bir durum oluştu. Çift yarığa giren bir tek bir foton veya sen A ve B olmak üzere, yani parçacık ve dalgacık özellikleri ayrılarak iki ayrı sen oluyorsun. Birken iki oluyorsun. Bu çok şaşılacak bir şey elbette.
Hepimizden iki tane var. Hepimizden. Bize hiç gösterilmez o.
Birbiriyle karşılaşmadıkları için.
Ama bununla kalmıyor. Ayberg'e göre aslında bu çift yarık değil, dört yarık. Çünkü biz çift yarık derken doğu ve batıyı zamanın ileri akmasını kastettik. Parçacık ve dalgacık zamanda ileri doğru hareket ettiler. Fakat Feynman nasıl ki geleceğin ışık kolisinin toplanabiliyorsa aynı biçimde tersine geçmişteki ışık kolisinin de toplanabileceğini gösterdi. Yani bu demekti ki Tanrı bizi bir noktadan itibar, bir noktadan itibaren yaratmadı. Tanrı yoktu. Geçmiş bizi yaratmıştı. Oysa Feynman geçmişe doğru da bir çift yarık olduğunu akıl edemeyen bir
Onun fikri, ben demiyorum bunu.
Geçmişlerin toplamı ilkesi değil mi?
Ha, ha, evet.
akılsızdı.
O, onun fikri, ben demiyorum yani.
Orada hata yapıyor.
Tanrı yoktu demiyorum.
Evet, onun, onun yorumu o.
Ha?
O zaman enerjinin parçacık dalgacıktan başka iki tane daha özelliği olması gerekiyor. Yani Maxwell Newton birleştirmesi olan Einstein postulatının karşısına bir şey daha eklememiz gerekiyor. A, B ve antinomlarını Einstein A B olarak birleştirmişti. Ama bu denklemde De Broglie, De Broglie madde dalgaları yer almıyor.
De Broglie, De Broglie.
Demek ki zaman okunun geri tepmesinde madde dalgaları dördüncü bir konuk postulat olarak yer alıyor.
Evet.
Kısaca İbrahim Selam Selam'ın neden iki değil dört daha önerdiğinin bir sırrı ortaya çıkmış oluyor. Bunlar A. Parçacık olarak ben, B. Dalgacık olarak ben. Bunlar iki bükümde ayrı ayrı iki tane ben yaratırken aslında iki tane ben A B olarak bitişiyiz. Nerede? Yukarı misel aleminde. Hiperuzayda. Kan grubu dörtlüsüne göre bir de sıfır olması lazım. Ama gel gör ki sıfır kıyamet demek. Ne var ki kıyamet kopmadı, yaşıyoruz. Peki kıyametin sıfırı yerine mutlaka bir şey koymamız lazım. Ayberg denen adam sıfırın açılımını yaparak çift köklü olduğunu gösterdi. Geçmişe iki yarıktan daha toplanabildiğini, Broglie ve Feynman'ın da parçacık ve dalgacık dualitesini, ikilisini dörtlediğini matematiksel olarak kanıtladı.
Stereo'yu anlatıyorum.
Evet, stereo dual var orada.
Hı.
Böylece Newton kör, körpüskülü,
Korpüskül.
korpüskülü, Maxwell dalgası, Einstein dualitesi üzerine Ayberg stereo dualiteyi oluşturdu. Evren ancak böyle anlamlandırılabilirdi. Demek ki dört tane aberasyon vardı. Uzay zamanın uyumsuzlukları, tuhaflıkları ve benzeri. Biz bunları karmaşıklaştırmadan şöyle yazalım. A nokta B A artı ration Aslında bir değil dört tanesiniz. Aslında iki doğu iki batısınız. Dört tane dağ başındaki ölü kuş gibisiniz.
Ha, ölüsün yani, idrak edemiyorsun orada.
Bunları...
O, orada da kopmuştu. Abba'nın Be'ası kopmuştu. Öldüler ya.
Hı.
Orada da ölü, ölü kuş ölü. Olsa ne olur, olmasa ne olur. Ölü kuşu ne yapacaksın kardeşim?
Çağırsan gelemez.
İş bitmiş.
Hı?
Bir dakika, nerede kaldı?
Hani merak ediyorlar da öbür kuşlar nerede? Ölü ölü. <laughs> Bir tanesi geliyor, bir tanesi.
Bunları nefsimizi mutmain kılmamız için yazdım. Daima Ayberk son sözü söyler ve bilimin evrimine son noktayı kor.
Buna katılanlar elleri kaldırsın.
Bilesiniz.
Son söz kimdedir? Bendedir. <laughs> Evet.
Yani
Evet.
Aslında bütün anlattıklarımın tamamı Ayberk uzay ve zamanından ibarettir.
Hı hı.
Mesela Veler uzayı, süper uzayı, Wheeler süper
Wheeler, Wheeler.
yürüyüş.
uzayı, Sarfatti hiper uzayı bir geçiş o aslında. Asıl olan Ayberk uzayı. Yani sadece süper ve hiper uzay yok. Aşağı ve yukarı misal alemi dörtlüsü var. İyi ki Ayberk denen bir adam var. İyi ki varsın kaptanım.
İyi ki var.
Çünkü sayende
İyi ki. İyi ki Allah'a şükür.
<laughs> okuduğumuzdan Kur'an değil levh-i mahfuz
Cici yap biraz, cici yap. Cici.
O kadar cici yaptı ki bu tarafını aşındı.
olduğunu sırtımız ürpererek idrak ediyoruz. Huşu içinde Allah'a mütteki oluyoruz. Allah'a yakınlaşmamızın sanki İbrahim Köprüsü üzerinden Sırat-ı Müstakim üzereyiz. Ayberk neyi kanıtladı? Bu evrenin zaman oku ileri akıyor. Anti evrenin zaman oku geri akıyor. Anti maddenin evreninin zaman oku geri, anti paralel evrenin zaman oku ileri akar. Işıktan yavaş giden
Bu neye benziyor? Bir sürü tekerlekli kutuyu üst üste koyun.
Hmm.
Birini itersen diğeri ters gider.
Evet.
Yani bir, üç, beş, yedi böyle gidiyorsa iki, dört, altı, sekiz böyle gider.
Evet.
Biliyorsunuz değil mi orada deneyi?
Evet.
Biliyorsunuz değil mi onu?
Evet, evet.
Tamam. İmpuls sakınımı prensibi. Girmeyeyim şimdi. Gereksiz bana kızacak adam biri.
Yok mu bizim kapı?
Yok mu?
altı bitti.
Yok.
Kızamayacak. Kızamayacak bana. Hı.
Işıktan yavaş giden her hızda zaman ileri akar. Ama ışıktan hızlı giden takyonlarda zaman geri akar. Anti tak-, takyonlarda zaman ileri akar. Kiramen Katibin denen bütün büküm melekleri antitakyon olduklarından zamanları bizim gibi ileri akar.
Bakın. Bütün meleklerin zamanı geriye akar. Yarın bayramın kaçıncı günü oluyor?
İkinci günü.
İkinci günü oluyor. Ama Allah özel bir antitakyon melek yaratıyor. Antitakyon. Hani madde antimadde gibi.
Onların zamanı bizimle birlikte akıyor.
Evet. Hmm.
Onlar benimle beraber gidiyor. Sebebi ne?
Kayıt yapıyorlar.
Benim kayıt yapıyor.
Kiramen
Kayıt yapıyor.
Kayıt yapıyorlar.
Devam ediyorlar.
Işıktan yavaş giden her hızla zaman ileri akar ama ışık, ışıktan hızlı giden takyonlarda zaman geri akar. Anti-takyonlarda zaman ileri akar. Kiramen Katibin denen büküm melekleri anti-takyon olduklarından zamanları bizim gibi ileri akar.
Ve bize özel olurlar. Başkası meleklerle beraber tutup zikir mikir yapmazlar. Kümeler oluşturmazlar, cümleler, tümçeler oluşturmazlar. Tamam mı? Set deniyor onlara. Setler oluşturmazlar. Ne yaparlar? Bize özel olurlar. Şu anda bana özel yazı çiziyor. Senden duyduğunda yazı çiziyor.
Kameraman.
O tabii. Öbür meleklerin görevini yapmıyor. Antitakyon meleklerden birkaç tane daha sayayım size. Münker Nekir. Göremezsin. Göremezsin Münker Nekir'i. Ancak ölünce bir yakalar eyvah.
Allah korusun.
Yani eyvah. Yani tam eyvah. Bu zebanilerin en ehli şekli. Şeyler, Münker Nekir. Rabbin kim diyor? Allah yalan diyor. Tak. Ya vallahi ben öyle inandım böyle. Tak. Bir soruyorum diyor. Rabbin kim? Allah. Tak. Niye yapıyorsun bu eziyeti? Diyor, bakalım. Allah bir kere almışsın, üç kere almışsın. Muhammed diye yırtmışsın, kendini parçalamışsın. Fethullah diye mahvetmişsin kendini, bütün gücünü, şunu bunu vermişsin.
Aa,
Ya arada bir Allah var bir yerlerde.
Yani Bismillah derken bir Allah geçiyor arada.
Değil mi?
haşa laf olsun diye.
Ondan sonra şimdi en çok kimi andıysan Allah olur. Yemiyor adamlar. Ellerinde hesap defteri var bizim buradan, bu meleklerden oraya devredilmiş, defter dürülmüş. Sen diyor, Rabbin kim? Yok öyle bir şey. Yani ben Rabbim yok mu diyor. Bunu hastirlerle yazın diyor. <laughs> Tamam mı? Hı?
Evren genişlerken soğur ve karılır. Yani termodinamik yön sıcak olan geçmişten soğuk olan geleceğe akar.
Dur, meleklere söz bitmedi.
Evren, pardon.
Ee, melekler, bazı melekler var bize özgü. Bu melekler antitakyon. Bu meleklerden birçoğu da sizi en az yedi kere kurtardı. Düştünüz, düştünüz. Ateşiniz kırk üç derece oldu.
Hmm.
Yukarıdan düştünüz, yere düştünüz. Tüy gibi kondurdu sizi. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Tüy müsün sen? Değilsin. Peki ne oldu? Ya rüzgar herhalde çok esmişti. Estiyse rüzgar böyle götürür.
Bunları yaşadık. Nefesi duran çocuklar uyandıranlar var. Bunlar kişiye özel melekler. Allah bizi yaratırken de dört yüz seksen adet, kırk sekiz yanında bir sıfır, <clears throat> özel melek yaratmıştır. Biri pankreas üzerinde. En önemli meleğimiz, meleklerimiz. Kalp uyumaz, uyursa ölürüz. Kalp diyor ki bir atayım bir uyuyayım, bir atayım bir uyuyayım. Doğru yapıyor.
<laughs> Dinleniyor.
Doğru yapıyor. Bir atayım bir uyuyayım derken o meleğin görevi bu.
Uyursa yeter.
Kalbi bir saniyesi uyutmak. Dinlendim diyor, kalkıyor. Hadi uyu, kalk, uyu, kalk, uyu, kalk. Bunlar bizim dört yüz seksen meleğin bir şeyleri. Şeker saldırdı bana, hormon. Kardeşim o da matematik armoni, armonikler yüzünden olan bir şey. Hormoni, armoni nedir? Uyum demektir değil mi?
Evet.
Bir şey uyu-, uydurmak, bir şey yapabilmek. <clears throat> Bir şey düzene koymak. Onda matematiği var. Yani ben Canan, neydi onun adı?
Karatay.
Karatay.
Canan Karatay.
O kadar çok haklı buluyorum ki birçok noktada. <clears throat> Tereyağsız ölürüz ya, kalbimiz durur. Yemeyin diyorlar.
Karatay ye diyor ama.
Yiyeceksin diyor, doğru söylüyor.
Hı hı. Bol bol.
<clears throat> Tuz. Ya diyor yaz sıcağında hangi tuzu saklıyorsunuz diyor. Tuz akıyor diyor terde. Yerine koydun mu koymadım diyorsun. Neden ben tuzlu yemeyeceğim diyorsun. Geber diyor. <laughs>
Söylüyor. Yemiyorsan gebereceksin o zaman Zeytin de yiyin diyor.
Zeytin de Zeytinyağı.
Yağsını da yiyin mesela.
Zeytin, zeytinyağı tabii. Turşu, turşu, turşu bol bol turşu yiyin diyor.
Bardakla içiyor kadın.
Zeytinyağı ve tereyağının üzerinde duruyor.
Hı.
Et, et yiyin.
Tereyağı yemezseniz çalışmaz kafanız.
Evet. Turşunun yararlı tarafı sirkesidir.
Hmm.
Sirkeyle yapın turşuyu. Mutlaka sirkeyle yapın.
Evet.
Sirke çok garip şeyler haline geliyor. Limon sıkıyorsun ya.
Hı hı.
Limonun bir asidi var.
Sulu geldi mi? Kız
Sirkenin bir asidi var. Tamam mı? Bir de içine kurtçuk atarsan bir kurtçuk. Ama bunu atmayalım şimdi.
Çok. <laughs> Küçük.
Kurtçuk mu? Bildiğimiz kurt.
Larva, larva.
Aa, ne yapacak onun içine?
Hani tekile yatıyorlar ya.
O mayalıyor.
Yavru.
Öyle mi?
Aa, nohut atalım onun yerine kaptanım, kurt falan.
Tabii. Yok fasulye. Fasulye. Nohut değil. Nohut yarım yapar. Fasulye şeydir.
Tamam, fasulye atalım biz. Kurt, kurt atmayalım.
Ama ülser yapar. Bir kurtçuk atarsan içine bir larva, o hiçbir şey yapmaz. Tekila gibi kökenini düzeltir.
Evet.
Ondan sonra ve sana yararlı bir hale gelir. Siz hiç dabbet duymadınız mı? Ha, ben biliyorum dabbet diye kurtçuk.
Duymaz mıyız? <laughs> Kurtçuk.
Ya.
Diğerine girişten
Tamam.
Tekilanın içinde kurt var. Belki bilmeyen. Ben gördüm de şişesinde içinde bayağı çirkin bir kurt var yani.
Evet. Evet.
Demek ki belki.
O mu mayalandırıyor?
Onlar şeklini değiştirecek, güzelleşecek onlar.
He?
Mayalandıran o muymuş?
İyi, onu bilmiyorum. Demek ki faydalı.
Evet, yavaş yavaş. Saat beş buçuk oluyor kaptanım, artık sen de yoruldun.
Yok ben hocam kalan kalsın merak etme.
Biz de kalkalım. Aa, iyi, ne güzel.
<clears throat> Sigara içebilirsin.
Hiç kalkamadım yerimden ondan.
Kalkma ne yap? Yani Allah efor vermişse, güç vermişse
Elhamdülillah.
Maşallah.
sonuna kadar kullanacağım. Bir limonu yarım sıkıp atamazsın.
Şu değil mi kaptanım?
Tabii o şifa oluyor sana da.
He? Evet.
Hani
Bayağı da büyük.
Evet, evet, evet.
Şu tekila bu.
Larva bu.
Tamam.
Larva.
Lazım.
de.
Hı hı.
Bakayım.
Bakalım kurt çıkaramaya başlıyor.
Kaptanım Hollanda'yı, Belçika'yı ne yapacağız oradaki insanları?
E bunu nereden alacağız?
Ne kadar sonra onlar ya.
Acayip.
Şimdi zaten
Alma baba, niye alıyorsun?
Turşuya koyarız ya.
İleride diyor.
Turşuya ben üzüm üzüm sıkıp koyuyorum. Üzüm suyu. Böyle biraz ekşi.
o da ayrı, o da ayrı.
O da sirke değil mi sonuçta?
Dünyanın dengesi bozuldu.
O sirkeye dönüyor yani.
Ya
Çok güzel oluyor.
Falan diyor.
şimdi burada yaratılmak istenen gereksiz bir bilgi, gereksiz bilgi. Karınca asidi. Bu nedir bir bakın.
Öbür tarafta şeyler var ya diyor, onun yansımasıyla hava sıcaklığı.
Şey.
Hadi karınca asidini bulun bakın.
Formik.
Karınca asidi ne?
Karınca asidi nedir?
Öbür tarafta kıyamet kopuyor.
Karıncanın larvalini biliyor musunuz? Larva. Onlar böyle püpet deniyor.
Gök.
Formik asit değil mi?
Pupe.
Formik.
Evet.
Karınca asidi nedir?
Böyle bir şeyin içine giriyorlar.
Tek karbonlu.
Oradan çıkartılıyor karıncalar.
Evet.
Tamam. Bir şey açıklamadı değil mi? Gene, gene şey yaptı, ansiklopedi yaptı.
Aynen, aynen.
Evet.
Karbonlu karboksilik asittir diyor.
Karınca asidi arkadaşlar.
Asit olarak da bilinir.
Karıncanın pupeti var.
Formik asit.
Pupe neydi ya Fransızca? Pupe dese, pupe de son. Ne demekti?
Pupe ne demek?
Pupe bebek demek değil mi?
O pupi.
Pupe.
Evet.
Pupe bebek.
Bebek.
Tamam. Tamam.
Pipette şey şu çöpler değil mi?
Ama ben onun içine o kafamı aldı. Bugün size hep Fransızca döktürdüğüm için sizi karıştırdım.
Ama şey demiştin, Fransızca mera- meram diline uygun demiştin.
Uygun değil. Ama pupe bebek.
Pupi.
Yani baby doll. Ben pupe kelimesini bulmaya çalışıyorum.